Herkese merhaba. Yeni bir acil Bitcoin videosuyla sizlerle beraberim. Ben geriye dönük videolar yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Bitcoin'in geçmiş verilerini incelemekten çok keyif alan biriyim. Bu verileri size iki hafta önce hatta halving dönemi diye anlatmıştım. iki bin on iki, iki bin on altı ve iki bin yirmi halving dönemlerinde neler yapmıştı, bunları dilim döndüğünce sizlere bahsetmiştim. Videoyu geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu an evimde uzakta bir yerdeyim. Size bu videoyu telefon üzerinden çekiyorum. Seste ya da görüntüde bir aksilik ya da yanlış bir aksam olursa öncelikle herkesten özür diliyorum arkadaşlar ve videoyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki bin on altı döneminde Bitcoin halving dönemini yaşıyor. Halving döneminden sonra biliyorsunuz ki iki bin on yedi zirve dönemleri, yani şu alanlar ne yaptı? Bitcoin on dokuz bin dokuz yüz bölgelerine geldi. Yıl iki bin on yedi, bir yıl sonra. Yıl iki bin on sekiz Bitcoin düşmeye başladı. Ne yapıyor? Burada gördüğünüz üzere alçalan bir üçgen yapı oluşturuyor. Yani yeni düşük tepeler yapıyor. Bakın şurada bir tepe, burada daha düşük bir tepe, daha düşük bir tepe ve yeniden daha da düşük bir tepe ve sonunda kırılım altı bin dolarlardan gördüğünüz üzere şu bölgede aşağıya doğru üç bin bölgelerine geliyor. Bu döngü iki yıl sonra gerçekleşiyor ve bu döngünün ilk temas aldığı dönem aslında gerçek temasları Haziran ayında başlıyor. iki bin on sekiz Haziran dönemi. Şimdi bu döneme geldiğimizde aradaki farkı hemen sizlere göstermek istiyorum. Yıl iki bin yirmi yeni bir halving dönemi. Yıl iki bin yirmi bir Bitcoin zirve dönemi neresi? altmış dokuz bin bölgeleri. Yıl iki bin yirmi iki. Bakın mükemmel bir benzerlik. Benzerlikleri çok seviyorum. Sizlere bunlardan hep de bahsediyorum. Yeniden gördüğünüz üzere yeni düşük tepeler yapmaya başlıyor Bitcoin. He hocam yapabilir. Ne var ki bunda? Yani bu yapı alçalan üçgen yapısı burada da oluşmuş olabilir. Ama şu döngüyü unutmayın. iki yıl sonra iki bin on altı başlıyor. iki bin on sekizde bu döngüyü tamamlıyor. Yıl iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide hangi dönem demiştik? Haziran ayı. Bu hangi dönem arkadaşlar? Haziran ayı. Bu döngünün kırıldığı dönem hangi döneme geliyor? Ekim sonu, Kasım'ın ilk haftası ve F E D haftası. Şimdi geriye dönüyoruz. Bunu göstermiş miydim? Hangi dönem kırılmış? Kasım ayı. Gördüğünüz üzere burada Kasım'da bir kırılım gerçekleşiyor. Hangi teması ilk alıyoruz? Haziran ayında. Yani aynı döngü bize çalışırsa arkadaşlar, şunu demek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere yeni düşük tepeler yapıyor. Bu yeni düşük tepeler size dilim döndüğünce şöyle anlatayım. Fiyat yeni bir yüksek tepe yapmaya çalışır da yapamaz. Akabinde yeni bir düşüklük yaparsa, yani yeni bir dip, burada düşüş döngüsünün başladığını bizlere gösterir. Bu düşüş döngüsü genelde mum formasyonlarını iyi kullanan kişiler varsa aranızda, bu burada yeni bir yüksek tepe yapsa bile fake olabilir, sonra kırılım sağlayabilir. Şimdi döngünün aynısını iki bin yirmi ikide bize verdiğine göre bu döngü aşağıya doğru kırılırsa, yine aynı senaryo gerçekleşirse Bitcoin alttaki sarı banta on iki ile on dört bin bölgelerine düşecektir. Ve hangi döneme denk geliyor? Zaten gitgide daralıyoruz. Gördüğünüz üzere şurada net şekilde bir daralma var ve bu daralma bize Ekim sonu Kasım'ın ilk haftalarını veriyor. Yani bir iki haftaya dananın kuyruğu kopar diyebiliriz. Alt tarafta on iki on dört sarı bant. Üste kırarsa ne yapıyor? yirmi yedi yirmi dokuz binler. Üstteki mavi trendin ana destek direnç bölgesi ise yirmi bin iki yüz yirmi bin beş yüz. Bunları size vermiştim.
on dokuz bin altı yüz altmış sekiz, aşağıdaki döngünün alt kaması on sekiz bin iki yüz bölgeleri arkadaşlar. Buranın altına kırarsa kısa döngüde hayali bir mum olarak size göstermeye çalışırsam şunu bize yapabilirler. Şu ve bu olabilir. Eğer dediğim gibi yaparlarsa. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım sizlere yararlı olmuştur diyelim. Kısa bir video olmasını isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi seste ya da görüntüde bir aksilik varsa şimdiden herkesten özür dilerim. Bol kazançlar, iyi akşamlar arkadaşlar.